Kurtarmakla mükellefiz biz. Son nefese kadar, son ana kadar bütün umutlar biter, müminin umudu bitmez olmalı. Bir, bunu düşünmemiz. İki, bu kırıcılığımızın dinimize neye mal olduğunu da düşünmemiz lazım. Yani iki, mesela çok canlı bir örnek vereyim. Bir arkadaş bir arkadaşı iftara çağıracak diyelim. Veya bir muhabbete çağıracak. Ya oraya filan tarikattan adam çağırmayalım, filan hocayı çağırmayalım. Niye? Ya onlar şimdi kavga eder, bizim çayın muhabbeti gider orada diyor. Allah Allah. Yani iyi tarikat ehli iki kişi, iyi ilim adamı iki hoca veya onlara bağlı üç tane Müslüman farklı frekanstansa bir araya getirmeyelim bunları deniyor. Bu çok kötü bir şey hocam ya.
Çok kötü bir şey tabii hocam. Allah muhafaza. Hocam doğrusu bu şerh-i sadır dediğimiz gönül genişliğiyle ilgili Kur'an-ı Azimüşşan'da ayetler var. Allah'ın İslam'la gönülleri genişlettiğini biliyoruz. Gönlü genişleyen insanların nurani bir bakış açısına erişeceğini yine ayetlerden öğreniyoruz. Bu ashab-ı kiramda görüyoruz.
Ashab-ı kiramda görüyoruz.
Doğrusu böylesi bir fazilet, şerh-i sadır dediğimiz gönül genişliği fazileti kolay elde edilemiyor demek ki.
Hocam eğitim bu.
Eğitim bu.
Bu mücadele.
Evet.
Yani.
Hocam iki kamil insan ya da güzel insan diyelim. İki güzel insanın birbirlerine gıyaplarında hitaplarını ihtiva eden bir hatıra nakletmek isterim doğrusu.
Çok iyi olur hocam.
Erzurum'un güzel insanlarından Alvarlı Mehmet Efendi diye bir zat hocam. Onun güzel şiirleri de var. Fazilet bir büyüğümüz olduğu anlaşılıyor. Biz tanımadık ama en azından okuduğumuz, dinlediğimiz kadarıyla öyle bir zat. Ali Haydar Efendi de Osmanlı'nın son döneminde hem meşayihtan hem de alim bir zat. Bu ikisi arasında böyle bir güzel bir hatıraya rastladım geçen. Çok gıpta ettim doğrusu. Dedim ki işte hani ehli kemal, ehli fazilet insanlar demek ki böyle oluyor. Dedirtecek cinsten bir hatıra.
Dinleyelim hocam.
Doğrusu okumak isterim bunu.
İyi olur hocam.
Hattat Hüseyin Kutlu Hoca Efendi Alvarlı Efe Hazretleri hakkında bir eser yazmış. Orada anlatıyor. Alvarlı Efe Hazretleri ile Ali Haydar Efendi birbirini Allah için severlerdi. Her iki zatın birbirlerine yakınlık derecesini anlatacağım şu hadise ifade edecektir sanırım. Efe Hazretlerinin manevi evlatlarından Mehmet Tekin Bey, o zaman Erzurum Kandilli'de astsubay olarak görev yapmaktadır. Resmi bir görev için İstanbul'a gitmesi gerekir. 1955 yılı. Gitmeden önce Efe Hazretlerini ziyaret eder. Hem izin ister hem de bir emri olup olmadığını sorar. Efe Hazretleri, oğul, İstanbul Fatih'te Çarşamba denilen bir semt vardır. Orada İsmailağa Camii'ne gidersin. Bir vakit namaz kılarsın.
Namazdan sonra cemaatten münasip bir kimseye beni Ali Haydar Efendi Hazretlerine götürür müsün dersin. Seni alır götürürler. Benim selamımı, hürmetlerimi arz eder, mübarek ellerinden, ayaklarından öpersin. Eğer şu ihtiyar hasta vücudumun yola tahammülü olsa, ben de seninle beraber gelir, o zatın elini öper, duasını alırdım buyurur. Şimdi Alvarlı Efe Hazretleri de bir camianın bir büyüğü, selam gönderdiği de öyle bir zat.
Erzurum'dan gönderiyor.
Ben de diyor hasta vücudumun yola tahammülü olsa seninle beraber gelir, o zatın elini öper, duasını alırdım buyurur. Mehmet Tekin Bey, Efe Hazretleri'nin emirlerini harfiyen yerine getirir. Fatih Çarşamba'daki İsmailağa Camii'nde ikindi namazını kılar. Cemaatten biri onu Ali Haydar Efendi'nin bulunduğu İsmet Efendi tekkesine götürür. Onlar da ikindi namazını kılmış. Namaz sonrası ikindi hatmi hacegen yapmaktadırlar. Bir zikir meclisi demek ki. Mehmet Bey kapı aralığında bulduğu bir yere oturur. Hatmeye iştirak eder. Hatme bittikten sonra Ali Haydar Efendi başını kaldırıp birini arar gibi cemaatte göz gezdirir. Kapı aralığında oturan Mehmet Bey'e eliyle işaret ederek sen kapı aralığında oturan gel yanıma buyurur. Mehmet Bey yerinden kalkıp Ali Haydar Efendi'nin önünde diz çöker, el öper. Yine kalkıp yerine gitmek isterken Efendi Hazretleri onun elinden tutup kendine çeker. Oğul, senden güzel bir raiha geliyor. Sen hangi bağın gülüsün bakalım der. Mehmet Bey hafif sesle acizane Efe Hazretlerinin bendesiyim efendim diye cevap verir. Ali Haydar Efendi'nin kulakları biraz ağır işittiği için Mehmet Bey'in ne dediğini anlayamaz. Yanındakiler bir kağıda yazıp gösterirler. Ali Haydar Efendi kağıtta Efe Hazretleri'nin adını görünce ayağa kalkmak ister gibi toparlanır. Sonra Mehmet Bey'i bağrına basar. Oğul, sen öyle bir zata bende olmuşsun ki eğer şu ihtiyar hasta vücudumun tahammül edeceğini bilsem o zatın ziyaretine gider, elini öper ve duasını alırım. Bak, bu yanımdakiler şahittir. Hocazadem Efe Hazretlerinin mektuplarını kefenimin arasına koymalarını vasiyet et. O mektupları vesile kılıp Cenab-ı Hak'tan mağfiret dileneceğim buyurur. Bunu Mehmet Tekin Bey, hocam hala sağ galiba, Allah ona da uzun ömürler ihsan eylesin. Ben bir yerde anlatmıştım bunu, damadı geldi hocam dedi. Ben onun damadıyım dedi. Mehmet Bey'in dedi, bana da anlatmıştı bunu diye benimle paylaştı. Şimdi burada iki güzel insanın, ehli faziletin birbirinin hakkını takdir ederek hocam böyle bir duruş, örnek olarak nasıl bir duruştur bu?
Örnek olarak.
Yani insanlar manen terakki ettikçe, imanları derinleştikçe, halleri güzelleştikçe böylesi dillerinden, hallerinden güzellikler sudur etmesi lazım. İman ve İslam insan terbiyesi değil midir efendim?
Hocam bunlar İslam'ın hocaları. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vekilleri bunlar.
Vakfının hocası değil o.
Evet.
Tarikatının şeyhi değil. Daire küçülmüş. İslam denen şey benim vakfım, benim hocalığım, benim birimim haline geldi mi bu duyguyu bekleyemezsin. Burada kalplerimiz, kapasitemiz, göğüslerimiz kaç arşın bunu ölçmek lazım hocam. Sadece benim köyümü dünya zannediyorsam, şehirleri sen o köye yerleştiremezsin. Köyümü dünyada bir nokta bile olmayacak kadar küçük görürsem dünya benim olur bu sefer. Para kazanırken yabancı para bizim kasaya girmez diye yine rastlıyor muyuz hocam? <laughs> Üstelik yabancı para daha fazla toplanıyor.
Evet.
Yani paranın yabancısı mı olur, para olsun. Müslümanın da yabancısı olmaz hocam.
Evet.
Benim vakfım, benim grubum olmaz.
Yani siyahı, beyazı, sarısı, kırmızısı olmaz.
Olmaz. Günahsızını arıyorsan, ey iddiacı adam, sen nereden günahsızsın?
Evet.
Bak ne diyor? Allah'ın mağfiretini umarım diyor.
Evet.
Hala mağfiret bekliyor. İnsan olgunlaştıkça tevazu artar, müminlere bağrı büyür, merhameti çoğalır.
Merhamet çoğalır.
Cahilleştikçe veya ilminden ihlas gittiği sürece de kendisini bir put haline getirir, bir tür. Bu sebeple burada biz yani ashab-ı kiramı örnek aldığımızda Allah onlardan razı olsun. Nasıl bütün insanlığı bağırlarına basmışlar. İş Allah'a karşı isyana gelince asla affetmemişler ama. Çünkü Allah'ın kuluyum ben. Fakat birinin özelini karıştırmamışlar.
Evet.
Cımbızla insanların kılını koparmaya kalkmamışlar. Bu vazifesi değil onun zaten. Burada hocam, hoca hocalığını bilmeli. Ümmeti toparlayıcı nitelikli olmaya çalışmalı. Müslüman da hoca değilse, ilim adamı değilse haddini bilmeli. Yani bizim vazifemiz Allah'a kul olmaktır.
Evet.
Kimsenin yaralanması, dağıtılması bizim lehimize bir şey olmamalıdır. Şöyle düşünmeli. Ben bugün 3 kişinin namaza başlamasına sebep olursam, kıyamet günü bu beni bulacak ve müthiş bir sevap kazanacağım. Ama 3 kişinin namaz kılmadığını tespit edersem böyle bir sevap çeşidi yok.
Evet.
Camiye gelenler birbirlerinin şahidi olacaklar. Camiye gelmeyenler de caminin dışındakiler olarak bir araya gelecekler kıyamet günü. Dolayısıyla biz haddimizi bileceğiz, vazifemizi bileceğiz, merhametimizi coşturacağız. Toplayıcı niteliğimiz, dağıtıcı niteliğimizin önüne geçecek. Hiç dağıtmamaya çalışacağız.